Selamünaleyküm saygıdeğer Ortak Payda takipçilerimiz. Ben Hulusi Altıntop. Hulusi Altıntop Matematik kanalının sahibiyim. Kanalıma da beklerim. Kolay yollarla matematik anlatmaya çalışıyorum. Bu videomuzdaki asıl amacımız sabır olacaktır. Sabırın psikolojik boyutunu, sabırın bize faydasını ve en sonunda sabıra karşı nasıl mücadele edilir konusuna değinmeye çalışacağım. Sabırın psikolojisi, yani insanın sabırsızlığa iten ve psikolojisini bozan olaya şöyle bir örnek verirsem. Mesela herkesin 100 milyar borcu olsa, yani bir ilçe düşünün veya küçük bir yer hayal edelim, işte 100 kişi veya 500 kişinin olduğu bir yerde herkesin 100 milyar borcu olsa sürekli insanlar başta belki şikayet ederler ama zamanla bunun normal olduğunu anlar ve kimse onun şekva edilmesi gereken bir durum olmadığını kabullenmeye başlarlar. Ama diyelim ki bir kısmının 500 milyar, bir kısmının 10 lira borcu var. Hatta bir kısmının da 100 milyar parası var, borcu yok. Hal böyle olunca ister istemez çok borcu olanlar parası çok olana gıptayla bakıp ve böylelikle sabırsızlığa ve şükürsüzlüğe bir kapı açmış olur. Ve böylelikle bu kişinin hayatı kendine zindan olmaya başlar. En basit örneği görüyoruz mesela, en başlarda korona sayısı az olmasına rağmen insanlar bir panik, bir korku sardı. Herkes ne yapacağını şaşırdı. Ama ilerleyen zamanlarda hastalık daha çok yayılıp sayının daha çok arttığında ise insanlar artık pek fazla umursamamaya hal gösterdi. Neden? Çünkü çevrelerinde duruyor. Aa, ben yakalandım, işte iyileştim. Veya kimisi diyor ki ben yakalanmışım ama farkında değilim. Kimisi yakalandım ama çok hafif atlattım gibi gibi sözlere devam edince artık bu sabırsızlığa, hastalığa sebep olan bu olay zamanla alışık bir hal almaya başlıyor. Çünkü dert herkeste eşit miktarda ve aynı yükte olduğunda artık o dert dert olmaktan çıkar. Tabi bu şekilde anlatması ve konuşması gayet kolay. Ama gel gör ki hasta kişilerin başındaki musibeti, hastalığı ne anlatılabilir ne de kimseye Allah yaşatmasın.
İkinci aşamamız sabırın bize faydaları veya yani zarar demek istiyorsa zararı zaten acısıdır. Yani asıl sabırın, yani sabır etmemiz gereken mesele neyse, musibet neyse o zaten bir zarardır. Ama faydası ise insanı terbiye eder. İnsana ayrı bir kuvvet verir. Terakkiye sebep olur. Çünkü biz dünyaya yiyip içip hayvan gibi bir hayat yaşamaya gelmedik. Hepimizin bir vazifesi var. Bu vazifede kemalat ve terakki ile bir şekilde cennete layık bir kul olmamız lazım. Memur ve öğretmen olurken ister istemez bir sınav zorluğundan, üniversite hocalarının nazından, niyazından, sıkıntılarından ve maddi zorluklara boyun eğiyoruz. Neden? İçeride büyük, yani ileride büyük bir lezzet olduğunu düşünerek bu derdin dert olmayacağını, bir tatlı bir nimet olduğunu düşünmeye başlarız. Çünkü cennet ucuz değil. Öyle güzel bir mevki, bazen memur olmak veya doktor olmak için verdiği mücadele hayal edin. Ama çünkü insan bu meslekler için ömrünü feda ediyor ve ömrünün en güzel gençlik yıllarını feda ediyor. Aslında burada sadece giden vakit değil de yani hayatımızın en güzel yanları gidiyor. O yüzden cennet bu dünyadaki nimetlerden daha değerli ve daha kaliteli, daha güzel olmasa nazaran ona göre kıyas yaptığımız bir matematikçi olarak ona göre orantı kursak, inanın bana cennetteki nimetlerin karşısında yaşadığımız sıkıntının, derdin hiç dert olmadığını anlamış oluruz. Sabırın bize faydalarından bir tanesi de sabır bize zamanın kıymetini öğreniyor. Mesela hayatınızın en güzel yılları veya da bir eğlence halinde zamanın nasıl hızlı geçtiğini hepimiz çok rahat bir şekilde görüyoruz. Ama hastalıklı veya musibetli bir insan çevredeki diğer insanlara rahat bir hayatlarına baktığında onlara karşı içinden şu sözü söyler. Ah, bunlar ömrünün en güzel kıymetli yıllarını nasıl böyle boş işlerle geçiriyorlar. Oysa hastalık ve musibet bize ömrümüzün kıymetini, ömrümüzün bereketini arttırır da onun farkına varamayız. Ya nasıl bereket arttırır, nasıl ömrümüze bir artısı olur diye söyleneceksiniz. Ama unutmaması gerekiyor ki biz ahiret yolcusuyuz ve ahiret için daha çok çalışmak, daha çok ibadet ve daha çok sabretmemiz gerektiğini, bunu ancak ölünce ve oradaki nimetleri görünce daha iyi bir şekilde idrak edeceğiz. Üniversiteyi bitirdiğimde, tam böyle bitirme derken artık son günlerinde arkadaşlarla muhabbet ediyoruz. Belki 4 yıl boyunca yan yana gelip muhabbet etmediğim bir arkadaş. Çünkü neden yan yana gelip muhabbet etmedik? Çünkü arkadaş eğlenmekten, keyfine düşkünlüğünden bir şekilde bir araya gelemedik. Biz iş güç peşindeyken, o eğlenme peşindeyken ve yan yana geldiğimizde bana ilk sözü cümle şu oldu. Ya dedi, koskoca 4 yıl ne çabuk geçti dedi.
Ben de ona döndüm, dedim ki vallahi bana 4 yıl hiç de çabuk geçti diyemeyeceğim. Çünkü benim için bu 4 yıl sanki 10 yıl gibi geçti dedim. Çünkü sürekli maddi sıkıntının, ailevi problemlerin ve bazı hastalıkların verdiği bana sıkıntı bana ömrümü uzattır da uzattı. Sabırın psikolojisini anlattım. Sabırın bize artısını eksisini, daha çok artısını dile getirdim. Şimdi gelelim sabır psikolojisi. Sabırı karşı nasıl direnç olabiliriz? Ne yapabiliriz? Yollarını anlatmaya. Eski bir dergide şöyle olay denk geldi. Sözde yani haşa Allah yeryüzünde güneşi kaldırır. Ve üç tip insan vardır bu olaya şahit olanlar. Birinci tip insanlar, Allah'ım madem güneşin gitti artık kıyamet mi kopuyor, başımıza musibet mi gelecek diye korkudan Ya Rab ne olur bizim de canımızı al diye yalvarmaya başlar. İkinci grup ise onlar da Allah'ım ne olur güneşi bize tekrar geri ver. Yaptığımız günahlardan, hatalardan dolayı sana sığınırız. Sen bize güneş nimetimizi geri gönder der. Üçüncü bir grup ise der ki Ya Rab madem bunu bize bu şekilde imtihan ediyorsun, Ya Rab bizi bu imtihandan kolay geçmeyi ve güneşsiz dahi olsa sen bize böyle layık gördüysen bizi bu şekilde bu yaşama alıştırmayı nasip eyle diye dua eder. Asıl burada üçüncü tip insan olabilmek bize sabıra karşı en büyük kuvvettir. Sabırsız insanın şöyle düşünmesi lazım. Sabırdan kurtulma psikolojisi diyorum ben buna. Bir, ömrümüz sonsuza kadar olmayacak. Eninde sonunda hayat bir yerde biteceğini, bunun ne şekilde olursa olsun 100 yılda yaşasam bu bir şekilde bitecek. Yani bugün bir annenizin vefatı, bir maddi sıkıntı, üniversite okuyorsanız veya maddi problemler her ne ise eninde sonunda bunlar bir şekilde bir noktadan sonra biteceği kesin ve aşikardır. Yani insan başına dert geldiğinde oradaki şu psikoloji var ya, hani hastalık ve musibet gibi olaylar zaman duruyor, yavaşlıyor, bereketleniyor demiştim ya. Aslında öyle bereketleniyor, öyle yavaşlıyor ki hayat, sanki o hayat hiç bitmeyecekmiş gibi korkusu, sanki ebediyete kadar bu acıyı çekecekmişim korkusu bize sabırı daha da daha da çekilmez bir hal almasına başlıyor. Tek diyeceğimiz cümlesi sabır, sabır, eninde sonunda sen de yok olup gideceksin veya biteceksin. Ve en çok düşünmesi gereken ölüm. Yani ben buraya niçin geldim? Yani sonuçta ben öleceğim, yani yok olacağım. Ya düşünün, bir an öldünüz, tapuda konuyorsunuz. Ya hiç insan düşünür mü? Ya ben şurada şu işim ne oldu, şu bela ne oldu, şu musibet ne oldu diye düşünür mü? Ya öldünüz, bitti. Yani bir an ölümü hatırlayın. Hiçbirinin dert dert olmadığını daha iyi anlayacaksınız.
Hatta şöyle güzel bir şarkımız vardır. Dert dediğin altı üstü 5 metre değil miydi? Yani sabırın bize öğretmek istediği en büyük değer ve sabırdan kurtulmamıza sebep olacak en büyük değerlerden bir tanesi vazifemizi unutmamak. Yani bela ve musibet bize vazifemizi hatırlatıyor. Dur diyor, nereye gidiyorsun? Aklını başına al. Sen buraya niçin geldin? Sen buraya eğlenmeye, keyif sürmeye gelmedin. Senin bir vazifen var. Aklını başına topla, kendine gel, şükür et. Yani belki rahat ve güzel bir hayat yaşıyor olsaydın bu ihtimalleri düşünmeyip daha büyük belalara yol açacaktı. Belki de rahat bir hayat seni hapishaneye sürükleyebilirdi. Belki keyfine düşkün bir hayat seni büyük bir hastalığa götürebilirdi. Böylelikle sana ömrünün asıl sebebini ve görevini sana hatırlatıyor ve vazifeni sana gösteriyor. Hastalık aslında bizim için bir bela değil. Yani sabretmemiz gereken artık mevzu neyse, musibet bize bir bela değil, bir nimettir, bir ihtardır, bir başımıza konulmuş vazifeli bir memurdur. Yani musibet bizi doğru yola ileten, bizi Allah'a götüren bir memur vazifesini görür. Daha önceki videolarımda da yaptığım gibi size en büyük musibeti dile getireceğim. Yani yeryüzünde yaşamış olarak yarın ölüm kapıya geldiğinde bizim en büyük musibetimizi anlatacağım. En büyük musibet imanımıza, inancımıza gelen musibettir. Bundan daha iyi musibet, daha belalı musibet olamaz. Allah hem küçüğünden hem de büyüğünden hepimizi muhafaza etsin. Bizi dinlediğiniz için, Ortak Payda'yı tercih edip dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hala Ortak Payda'ya abone olmayanlar varsa abone butonuna tıklamayı ve bildirimi açmayı unutmayın. Bu ve benzeri videolar için yorumlarınızı bekliyorum. Sağlıcakla kalın, selametle kalın.